Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz Yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar bugünkü videomuzda Türkiye'nin güzel oyuncusu Özge Yağız'dan yepyeni görüntüler geldi Özge Yağız'ın müthiş rengarenk güzel görüntülerini sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum umarım beğenirsiniz Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.